Sürpriz çıkıyor. Sürpriz çıkıyor Deniz. <laughs> Dikkatli olun. Acaba bu ne Deniz? Merak ediyor musun?
Ben sanıyorum ball pit. Çünkü balls var.
Bakalım, bilmiyoruz, bilmiyoruz daha. Hadi babaya yardım et. Ne olabilir acaba? Aa, ben tahmin ediyorum sanki. Deniz, daha tahmin edemedin mi sen?
Hayır.
Nasıl bulamadınız ya?
Ben biliyor muyum bunu?
Yani biliyorsun, evet. Küçükken senin de vardı. Parçaları birleştireceğiz. O ne öyle ya?
Bilmem.
<laughs> Aa Deniz, ne çıktı öyle? Baksana, ne bu? <laughs> Derin için Deniz. Sen de girebilirsin istersen. Oyun parkı aldık bak. Deniz bakalım beğenecek mi? Ne dersiniz?
Bak,
Bak burada ne var, bak bak fil var burada.
<laughs>
Oradan kapısını açacağız bak buradan.
bak ayıkı çıktı böyle.
Kapıyı böyle açacağız, gireceğiz buradan.
Bak küçük ayı.
Derin sabırsızlanıyor. <laughs> Bakalım içine ne yapacak, değil mi?
Hı hı.
Evet Deniz bak oldu. Hadi gel şu kapıdan koy Deniz buradan. Buradan girsin bakalım. Deniz ilk önce sen gel hadi. <laughs> Deniz, Derin de geliyor. Derin. Hadi gel gel ablaya gel. <laughs> Nasıl, güzel mi kızlar? <laughs> Derin çok sevdi bence.
Şimdi balları koyalım.
Evet hadi topları atalım babası. Ay toplarımız geldi Deniz. Yakalayın yakalayın.
<laughs>
<laughs>
Daha ister misiniz?
Evet.
Evet biraz daha biraz daha.
Derin bak, derin bak, derin.
Aa, abla o topları yakalamaya çalışıyor.
Derin bak.
Aa, geliyor geliyor. <laughs> Deniz'in kafasına ama acımaz zaten plastik toplar.
Ama daha çok var.
Nasıl? Bu kadar toplarımız. Ablası sen ona renkleri öğretirsin, tamam mı?
Tamam. Bu green, bu orange, bu purple. Hmm.
Ay çok sevdi galiba bence. <laughs> Derin, Derin biz geldik bak Derin.
Peekaboo yaptım.
Huhu, Derin evde kimse var mı?
<laughs>
Derin bak biz buradayız. <laughs> Kapıyı öğrenmesini kapatalım, çıkar oradan yoksa. Oh keyfi yerinde Derin'in. Yastık yaptı toplardan kendine bak. Güzel mi, rahat mı Derin orası?